A jolt and then you'll die.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, ben de iyiyim. Evet. Bismillah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim yollarınızı açık eylesin arkadaşlar. Bütün motorculara Allah yardım etsin. Sadece motorculara değil, bütün şoförlere Allah yardım etsin. Ekipmanlarınız olsun arkadaşlar. Gerçek manada yaşanabilecek tehlikeleri minimuma indirir. Ekipman hayat kurtarır. Ekipmanınız olsun. Ekipman iyidir arkadaş. Gerçek manada söylüyorum. Ekipman iyidir yani. Ekipman olmazsa güveniniz olmaz. Düştüğüm zaman bir şey olur mu demeye başlarsınız. Ama ekipman olursa en azından düştüğünüzde zararı minimuma indirir. Yani sizin için iyi olur ya. Sizin için gerçekten ekipman hayat kurtarır. Oradan döneceğim. Tek yön demiş ama abi oradan girmiş bir kere. Ya yolu bilmiyor. Evet. Destekleriniz için ayrı ayrı teşekkür ederim. İstanbul'da motor riskli gruba giriyor. Aslında riskli gruba girmiyor da biz riskli hale getiriyoruz. Şoförler olarak sadece araç kullananlara değil, benim gibi acemi insanların yapmış olduğu hatalar da var. Sadece buyur amcam.
Dediğim gibi hatalar sadece şoförlere ait değil, bizlerin de yapmış olduğu hatalar var. Biz bu hataları minimuma indirmeye çalışıyorum. Yani evet, sürekli söylüyorum. Acemiyim. Ama en azından kurallara riayet ediyorum. Eyvallah. Teşekkür ettim arkamdan sıkıştırmadığın için. Fafaşk. Şu arabalar bile uçtu gitti ya fiyatı. Vallahi uçtu gitti fiyatı ya. Allah sonumuzu hayretsin. Piyasa çok kötü ya. Acayip zam geliyor her şeye. Her şeye yani, bir şey değil. Her şeye zam geliyor. Bilmiyorum asgari ücretle nasıl olacak bu işler. İnsanlar ne yapacak? Ne yiyip ne içecek? Gördüm ha. Gördüm ama iş işten geçti dayı. Yine kaza bizi çağırıyor. Kaza bizi çağırıyor inşallah. Sorun olmaz. Sinyal, sinyal. Sinyal gene yok ya. Şeridi ortala git ya, ne güzel. Sinyal ver, bir şey yok. Sinyal ver yani. Sinyal. Çok bir şey istemiyorum. Şu bak şu. Anladın? Şu. Sağdan sollamayacağım seni. Yapmayacağım öyle hata. Zaten döneceğim burada. Lan itlere bak. Oy!
Hava kış geldi. Soğuk. Abi yemin ederim ekipman var ya çok iyi ya. LS'nin montu gerçekten çok iyi ya. İyi ki almışım. Döneceğim ben. Aslan parçası, sakin ol ya. Neyse arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.